Selam arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle Walking Dead'in Şubat ayında gösterime girmesini beklediğimiz 17. bölüm hakkında konuşacağız. Önceki videomda sizlerle 17. bölüm ve diğer bölümden beklentilerimi paylaşmıştım. Daha çok Maggie ve Negan üzerine konuştuğumuz o videonun yanında paylaşmak istediğim yeni bazı şeyler de var. Gerçi bunlar çok da yeni sayılmaz. Sizlerle ancak videoları paylaşma fırsatı bulabildiğim için benim için yeni diyebiliriz. Sezon finali analizi videomda sizlerle paylaştığım 6 yeni bölüm haberi vardı. Bu 6 yeni bölümde olmayacak kesinleşmiş önemli bazı karakterler var. Angela Khan'dan gelen bilgiye göre bu 6 bölümde Connie olmayacak. Yani onu bulan Virgil da herhangi bir şekilde topluluğumuza onu götürmeyecek. Onu tam olarak nereye götürecek tabii ki bilmiyoruz. Muhtemelen önce onu iyileşmesi için bir yere götürecek ve birkaç bölüm bu durum ilerleyecek. Virgil onu topluluğa geri götürmeyeceği için doğal olarak 6 bölümde Virgil de olmayacak. Her iki karakteri de önümüzdeki yıl 11. sezonda göreceğiz. Bu her ne kadar üzücü bir durum olsa da ana karakter olmadığı için çok da fazla bir şey kaybedeceğimizi sanmıyorum. Sonuçta bir Daryl veya Carol değil ki ana karakter olan <laughs> Michonne bile gitmişken yokluğunu çok arayacağımı sanmıyorum. Bu durumun oluşturacağı tek şey Daryl'la kavuşması biraz daha uzamış oldu. Bu karakteri canlandıran oyuncunun takvimindeki sıkışıklık sebebiyle sanırım 6 bölümde yer almaması söz konusu. Çok yakında bitecek olan dizi için sanırım daha fazla zaman ayırmak istemiyor. Ayrıca Daryl Carol spin-off'undan dolayı gelecekte bir Daryl birlikteliği de olmayacak gibi gözüküyor. Bu arada spin-off demişken dışarıda serbest bırakılmış bir Negan var ve bir sezon sonra dizi tamamen sona erecek. Maggie ile gireceği polemiklerin bu karaktere yapılan yatırıma hiçbir faydası yok. Bu yüzden belki de bu karakteri de spin-off'ta Daryl ve Carol'la görebiliriz. Zaten son dönemde bu iki karakterle çok yakınlaşmışlardı. 17. bölümün yanı sıra diğer bölümlerde Aaron ve Gabriel gibi karakterlerin nasıl bir şekilde karşımıza çıkacağını merak ediyorum. Önümüzdeki 6 bölümde bağlantısı oluşabilecek minik bir Paskalya yumurtası da var. Eugene ve diğerleri Commonwealth askerleri tarafından yakalandığında kadraja giren tren vagonları üzerindeki PM yazısı bazı Walking Dead hayranlarının dikkatini çekmiş. Ortaya atılan teoriye göre PM yazısı aslına baktığımızda Pamela Milton'ı ifade ediyor. Yani bunu neden yapsınlar, o da biraz düşündürücü. Yani ben gerçekten de böyle bir şey olduğunu sanmıyorum. Tren vagonlarının üzerinde Pamela Milton'ın isim soy isminin baş harflerini yazmaları tam olarak neyi amaçlıyor? Bunu çok da açıklamak mümkün gözükmüyor. Tabii ki söz konusu Walking Dead olduğu için ön yargılı konuşmak istemiyorum. Ama <laughs> tamamen bir tesadüf olduğunu da sanmıyorum. Geçmişe dönüp baktığımızda A ve B harfleri de bildiğiniz üzere Walking Dead için önemli bir hale bürünmüştü. Şimdi ise bu PM yazısının ne anlama geldiğini anlamaya çalışıyoruz. Bana kalırsa gelecek bölümlerde her ne kadar Pamela Milton olacağından emin olmasam da bu PM yazısını farklı yerlerde görebiliriz. 17. bölümde Commonwealth'in ilk yapacağı şeylerden birisi karakterlerimizi bir konvoya veya arabaya bindirmek olacak. Yani onları bir şekilde rehin alacaklar. Onları götürdükleri yerde Stephanie veya Pamela Milton olacak. Ayrıca bu karakterlerin yanı sıra çizgi romandan bildiğimiz Mercer karakteri de onları karşılayacak. Gelecek videolarımın birinde sizlerle Mercer karakteri üzerine de konuşacağız. Bu karakterin diziye nasıl bir etki sağlayacağını, çizgi roman üzerinden hikayesini konuşacağız. Her gün sizlerle yeni bir video paylaşmak için çabalamaya devam ediyorum. Yalnızca 17. bölüm açısından Pamela, Connie, Negan ve Maggie değil, diğer farklı açılardan da sizlerle konuşacağım videolar gelecek. Tabii ki bu paylaştığım video ve diğer paylaşacağım videolarda olmak üzere konuşacağımız şeyler henüz bir fragman teaser gelmediği için sadece 17. bölüm özelinde olan şeyler değil. Paylaştığım tüm bu olaylar 17, 18, 19, 20, 21 ve 22. bölümleri de kapsıyor. Bu videoların devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalımda yeniyseniz abone olup bildirimleri açarak yeni videoları kaçırmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.